Selamlar herkese. Bugün Ukrayna Lviv'deyiz. Lviv Ukrayna'nın en çok gelinen yeri. Hatta insanlar sadece buraya gelip tekrar ülkelerine dönüyorlarmış. Biz tabii Odessa'yı, Kiev'i, Vinnytsa'yı, Rivne'yi falan da gördük ama e, en son durak en popüler olanına geldik. E, şimdi meydanındayız. Buraya Rynok Meydanı deniyor. Etraf çok güzel, bir görelim. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz bina Lviv'in opera binası. Ukrayna'daki opera, opera binalarına çok değer veriliyormuş. En şaşalı, en böyle göz alıcı binalar opera binaları. Kiev ve Odessa'nınkilerini de görmüştük hatırlıyorsanız. Bana göre en iyisi Odessa. Yani en böyle şaşalısı Odessa'ydı. Ama sonra bunu da beğendim. Yani Kiev'deki biraz sönük geldi gözüme ama bu da bayağı hoş görünüyor bence. Heykelleri falan. Bu arada biz dün geldiğimizde burada bütün sokakta bu yol boyunca e, opera çalıyordu. Son ses şarkı çalıyordu. Çok hoşuma gitmişti. İnsan böyle huzurla doluyor o sesi duyduğunda böyle. Çok hoştu gerçekten. Şu an yok ama akşamları oluyormuş galiba. Burası canlı bayağı. İnsanlar akşam bunun etrafında duruyordu. Biz de dedik ki yani niye bu suyun etrafında öyle çok dikiliyorlar? Bugün kimse yok. <laughs> Aynen şu an biz duruyoruz.
Biz duruyoruz.
Ben böyle girsem direkt atlasam çocuk gibi kesin benim olduğum yerden fışkırır. Arkadaşlar sizin için kendimi riske atıyorum şu an. Suların içine dalacağım. Kesin ıslanacağım. Aa durdu ya.
Hadi geç. Gir kız, ıslatmaz. Gir gir gir. Islanmadın mı? Dikkat et, dikkat et.
Hiç olmadı. Ay kalbim gümbür gümbür atıyor vallahi, orada ıslanacağım diye korktum ama bir yandan da ıslanmak istedim. Benim şansım hiç su çıkmadı ya. Neyse şu anda da onun o suların olduğu tarafın karşısındayız. Burada Taras Shevchenko'nun e, bir heykeli var. Aslında Ukrayna'nın her yerinde var. Taras Shevchenko Ukrayna milliyetçiliğini çok savunan, hatta en büyük savunan kişiymiş. Yani Ukrayna'da böyle hani Ruslarla aynı ırktan geliyorlarmış ama Ukraynalıların Rus olmadığını kendilerine başkalarına kanıtlamak gibi bir dertleri varmış. Bu adam da en çok böyle işte Rus, Ukraynalıların Rus olmadığını e, savunan ve bunu ispatlamaya çalışan bir insan. O yüzden burada çok seviliyor. E, şimdi bu tarafta da e, gördüğümüz heykel e, Lviv'in e, yaşadığı işte mağlubiyetler, savaşlar, e, kazançlar, işte başarılar, mağlubiyetler, bunların hepsinin resmedilmesi. En üstte de Meryem Ana var. Meryem Ana da sanki onların hepsini koruyor, üstünde duruyormuş gibi. Öyle bir e, heykel yapmışlar.
Kompozisyon.
Aynen öyle bir kompozisyon yapmışlar. Meryem Ana hepsinin üstünde, yani bütün savaşlar, işte kazançlar, kayıplar falan. Zaferler, mağlubiyetler. <laughs> Şimdi böyle İkinci Dünya Savaşı konseptinde olan bir kafeye gidiyoruz ve o kafeye girmek için oranın şifresini bilmen gerekiyor. Ee, biz baktık SlavaUkraine, yani çok yaşa Ukrayna'ymış şifresi. Ee, içi çok acayip bir yer. Şimdi ilk olarak oraya gideceğiz ve orayı keşfedeceğiz. Hello. SlavaUkraine. Adam bize bir içki verdi önce, girişten önce. Onu şat yaptık. Şimdi içeri giriyoruz. Adamı da çekemedim, bir şeyler söyledi. Adam vallahi ordu komutanı gibi dikilmiş girişte.
Water.
Gördüğünüz gibi adam silahıyla açtı kapıyı ve şifreyi söyledim. Sonra da içeri gelin dedi, böyle yaptı. Sonra bize bir viski mi bir şey içirtti. Boğazım yandı. Ben de niye içiyorsam yani bir yudum alattı mı? Hepsini içtim ya korkumdan. Herif öyle bir korkutucu, elindeki silah.
Silahla verince.
Aynen.
Mecbur.
Adam sonra in, inebilirsiniz artık aşağı dedi. İndik şimdi, oturduk mekana yani. E, mekanda göstereyim şimdi. Gerçek kişi.
Evet.
Oh. Cem bir tane vur.
Yok ya.
Nasıl bir mekan arkadaşlar? Burada mı her şey konsept olduğu için yemekler ve bardaklar böyle e, savaşta işte savaş dönemi kullanılan askeri dönemde aslında değil mi? Askeriyede kullanılan türde geliyor böyle.
Kırılmasın diye. Şey var, satın alıyorsun işte buradan ürünleri, el bombaları şeklinde bir şeyler falan. Kurşunlar falan böyle. Adamlar ticaret ediyor. Kepler falan var bak.
Buradan çıkış yok mu kardeş?
Bak magnetler burada, bir sürü magnet var.
Merhaba. Nasılsınız? Biz Ukrayna Lviv'deyiz ve Kilinskipark'a geldik. Bayağı büyük bir park ve çok huzurlu, çok güzel. Bayağı değişik kuş türleri, hayvan türleri falan varmış. Gölü falan var. Şimdi orayı gezeceğiz biraz. Huzurlu, tatlı bir yer. Bunlar varmış. Görecek miyiz bakalım? Ayrıca şunlar varmış. Şunu görsek mesela ne güzel olur. Ya da şunu. Fiti fiti fiti.
Bizde ama böyle kuğular muğlar yok. Bizim parkta da böyle şeyler olsa ne kadar güzel olur.
Haklısın.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bizim parklarda böyle bir şey olsa, böyle bir park olsa büyük ihtimalle iki yüz bin kişi falan parkta gezip çekirdek ister yani. Öyle bir sorunumuz var.
Burası meşhur Ukrayna'nın roshen çikolatası. Eski Cumhurbaşkanıymış sahibi. Yani bundan bir önceki. Ama pek sevilmiyor. Fakat çikolataları güzel tabii. Ben de aldım biraz, birkaç tane denemek için. Çünkü çok uyguna geliyor gerçekten. Böyle sekiz dokuz paket şey alıyorsunuz ve otuz kırk lira falan oluyor. Bayağı uygun. Büyük büyük paketler. Mesela şu güzelmiş dediler. Bunu denemek için aldım. Sonracığıma şu viskiliyi aldım. Bir de şu brandy olanından. Ha pardon, Tequila Sunrise. Evet, bunu denemek için. Ucuz bayağı yani, on lira. Bu Türkiye'de nerede on lira? Bunlar güzel olabilir. Buranın meydanı. Şöyle tatlı şeyler var. Şuna bakın, çok tatlı. Keşke bizim de böyle çikolatacılarımız olsa.
Neden bize hiçbir şey konsept yapılmıyor anlamıyorum gerçekten. Yani çok basit ya. Hakikaten yani o kadar basit ki bir tane kafeye adam girişine konsept yapmış İkinci Dünya Savaşı. Bir tane oyuncak silahlı bir herif koymuş. Bana şifreyi söyleyin size öyle sokacağım diyor. Sırf bunun merakına millet oraya gidiyor yani. Biz de yapabiliriz. Ama yapmıyoruz. Gaz lambalarıyla dolu bir kahveye geldik. Ya da doğrusu bara geldik. Enteresan bir yer. Konsept mekan yine. Ukrayna'da konsept mekanlara çok önem veriliyor. Kafeleri, restoranları hep konsept, böyle değişik konseptlerde yapmışlar. Nereye diyor? Tarantulaları. Ha. Uygun bayağı Türkiye'ye göre kahveler. Yani bunu üç, üç nokta üçe bölün, öyle düşünün. Şöyle değişik bir smoke kafesi var ve bu kahve çok enteresan geliyor. Şimdi göreceksiniz, dumanlar içinde geliyor. Onu görmüştüm YouTube'da. Onu deneyeceğim. Aynen.
Gaz lambası alacağız.
Ben almayacağım.
Şu da denebilir mantı aslında ya.
Masamızın gaz lambası.
Tam karışık mantı.
Abi onları öyle saçma sapan yerlere koyuyorlar, hiç görünmüyor.
Ojeler çıktı. Asetonumu bulamıyorum.
Onun şeyi yok. Göstermiyor.
Aa, five alkol ü.
Thank you. Arkadaşlar bu kahve. Kahvemiz geldi. Baya bildiğin tadı kahveymiş ama rengine bakar mısın? Zift gibi rengi var.
Evet.
Hayır tabii. Normal kahve tadı değil mi?
Yavaş çekim yapıyorlar.
Evet.
Evet ama rengine bak.
Aa evet.
Hmm. Moka gibi çok güzel.
Şey atıyorum, seni de etiketliyorum.
Tadı çok güzel. Cem şey Büşra tadı çok güzel, moka gibi.
Hadi bakalım.
Söndü. Baksana şey deney tüpünde getirmiş.
Evet. Evet, tadı güzel diyorsan.
Çok güzel tadı. Moka gibi. Ay, dudağım zift rengi oldu, dişlerim.
Dillerini tamir. Senin de dişlerin.
Bakayım.
Ne oldu?
Yok ben
Gittim. Ay.
bir tane firmada şoför işe başlayacakmış.
İşte zift gibi rengi ama tadı çok güzel. Nasıl yapıyorlar onu ya?
İşte galiba şey
Dumanım bitti.
Evet, duman bitti.
şeyin fiyatını
Bu arada dikkat et, üstlerimiz beyaz ya.
Bak bunu Ha evet.
Şey, renk yapar.
tahsilatı falan da o yap, yapacakmış herhalde.
Böyle bir deney.
Adam ama işe girmeden önce otuz bin liralık senet
Aa!
Evet, ayrı bir
imzalatmış.
Bakın içinden bu çıktı.
Aslında kahvenin yarısı boşmuş arkadaşlar.
Aa, sahiden o.
E tabii canım.
Yarısı boş.
Onu yapmış.
İçeri içeri kimyasal bir şey.
Böyle şeyler keşke Türkiye'de de olsa.
Kesinlikle ya.
<laughs> Lütfen konuşur musun? <laughs> Konuş bak bir görsün. Konuş. Bir kesinlikle der misin?
Evet.
Evet.
Şu halimize bak ya.
Uzat artık.
Harbiden ha.
Aa, benimki senin sırt çantanda. Çok şanslıyım.
Ay ciddi misin?
E, ama olsun.
Benim otelde
Aynen.
Yine de değil ki.
kaldı.
Otel değil yani.
Çok kötüyüm şu an.
<laughs> Ben ben çok iyiyim değil mi bak?
Bir de annemi arayalım.
<laughs> Sen de böylesin.
Sonra ruj süreyim.
Adam kedi köpek yani köpek gezdirir gibi sansar gezdiriyor. Nasıl korkmuyor bundan ya?
İnternette hep görüyorduk. Bizde hiç yok ya.